Ben Alper Yavuzeser, Dünya Kırım Tatar Kongresi Gençlik Komisyonu Türkiye Delegesiyim. Aynı zamanda Kırım Türkleri Derneği İstanbul Anadolu Yakası Şubesi Başkan Vekiliyim. Bugün Kırım Tatar Teşkilatları, bu konularla iştirak eden, ilgi gösteren insanların da toplandığı Eskişehir'de bir toplantı gerçekleştiriliyor. Malum güncel gelişmeler üzerine değerlendirmede ve istişarelerde bulunuyoruz. Bu meselelerin en başında bu maalesef yaşanan savaş neticesinde Türkiye ve dünyanın çeşitli bölgelerine göç etmek mecburiyetinde, geçici olarak göç etmek mecburiyetinde olan Kırım Türklerinin, Kırım Tatarlarını nasıl destek olabiliriz, neler yapılıyor, nasıl yapılmalı, bunları değerlendiriyoruz. Gayet verimli geçiyor. Kırım Tatar Milli Meclisimizin azaları da burada. Zevcet Ömer Aga, Zevcet Aga ve Hilmi Ömer Aga, Gayana Hanım. Neticede şu an bir istişarenin de yapılıp güzel sonuçların ulaşabileceği verimli bir toplantı geçiriyoruz. Bununla birlikte bu yaşanan savaş hakikaten en ağır bedeli şu an Kırım Tatarları ödüyor. Zaten sürgünden sonra Özbekistan'dan çok zorluklarla 90'lı yıllarda yeni yeni henüz daha kök salmamışken Kırım Tatar halkı bugün tekrar 2014'te Rus işgalinden sonra zaten baskılar artmıştı Kırım'da. Bugün bunun seviyesi ve şiddeti daha çok arttı ve şu an Kırım Tatarları zorla askere alınıp kendi belki kardeşlerini ile savaşmak için ve Rusya'nın yanlış politikalarıyla aslında adil olmayan bir savaşta katil olmamak için memleketlerini terk ediyorlar. Umarız gerek Avrupa ülkelerine gerek Türkiye'ye gelen, bugün gelen Kırım Tatarları ve dün gelmiş olan bizim atalarımız ve bizler, yani bu ataların çocukları olan bizler memleketimize döneriz, Kırım'a döneriz ve orayı tekrar vatan haline getiririz. Ve orada kültürümüzün ve milletimizin tekrar yaşanabilir, yaşayabileceği bir ortam oluşur. Biz elimizden geleni yapıyoruz.